Valla kafam yine çok
Karışık. Arkadaşlar bu arada Halil Halil Demirci Prime'le bize abone olmuş kardeşim. Çok teşekkür ediyorum abone olduğun için. Ee, aramıza hoş geldin güzel kardeşim. Aman dokunmayın, çok fenayım. Dostlar sizlere çok kötü bir haberim var. Korona değilim. Ee, arkadaşlar sizlere çok kötü bir haberim var. Ee, ben uy- uyuyordum. Uyandım. Ve bu haberi aldım arkadaşlar. Ee... <clears throat> Yok, bakkal icra değil. Arkadaşlar bakkal satıldı. Bakkal G G. Bakkal F. Maalesef artık bakkal olmayacak. Yarın son kez <laughs> onu alacağım. Yarın son kez. Hayır, atanmadım. Yarın son kez arkadaşlar bir saat, bir buçuk saat civarında bir bakkal yayını olacak. Ee, bitti. Yani ben de çok üzüldüm ama hani hep anlattığım bir şey vardı ya size. İşler çok kötü gidiyor, işler çok kötü gidiyor. Bakkal kendini idare edemiyor. Sürekli biz destek destek veriyoruz, sürekli biz destek veriyoruz falan filan diyordum ya arkadaşlar. Sonunda bakkal satıldı abi. Bakkal gitti. <laughs> Oğlum ağlayacağım, harbi ağlayacağım. Kafam gene çok karışık. Mark R P değil arkadaşlar. Harbi R P değil. Bakkal satıldı. MedyaLab balonu patladı. Vallahi R P değil, billahi R P değil. Bak Allah Kur'an çarpsın bakkal gitti. Bundan sonra ne olacak peki? Onu konuşuruz yani. Bunu hallederiz. Allah arkadaşlar Allah Kur'an çarpsın. Bak nimete el basıyorum. Bak oğlum nimete el basıyorum lan. Bak nimet el basıyorum. Tamam mı? Vallahi R P değil arkadaşlar. Bakkal satıldı. Bundan sonra bakkaldan yayınlar olmayacak. Sadece yarın son kez olacak.
Oo Gürbecim hoş geldin yavrum. Bundan sonra bakkal yayınları olmayacak. Bunun için çok üzgünüm ama dediğim gibi bir şey var arkadaşlar. Orası her zaman söylediğim bir şey var. Orası sonunda bir ticarethane. Ya satan benim evet de işte şimdi on bir aydır orada her gün yayın açıyorum arkadaşlar. on bir aydın, on bir aydır hep oradan yayın açıyoruz. Evde yayınlara başlamıştı tabii ama ee, benim sonuçta MedyaLab kanalının partnerliğini almasının sebebi, MedyaLab kanalının bu kadar hızlı büyümesinin sebebi. Ee, benim de tabii şeyim var ama ee, abi bir sigara yakalım be. Bir sigara yakalım be. Yani bundan sonra bakkal yok dostlar. Bundan sonra yayınlardan, ya ev yayınları daha çok gelecek tabii. Ya bakkal yayını gelmeyecek. Ama yeni bir yayın sistemi kuracağız. Yeni bir yayın düzeni oturtacağız. Asla sekmeden, düzenli bir şekilde, izleyici sayısı odağı olmadan, çünkü bir miktar izleyici sayımız düşecektir. Belki elliye kadar düşeriz. Belki yüze kadar düşeriz. Mühim değil. Sorun değil yani. Ee, bir üzüldüm. Ama sevindim de arkadaşlar bir yönden. Çünkü dediğim gibi işler çok kötüydü ve Mevlüt de ben de çok fazla emek veriyorduk. Tamam, veresiye defteri ne oldu lan? Kardeşim veresiye defteri. Ondan sonra o kasa açılışları. Oğlum ağlayacağım. Şerefsizim ağlayacağım. Ekmek kasası açılışları. Sonrasında dolap doldurmacalar. Sonrasında müşteriler. Böyle toks- değişik müşteriler. Ondan sonra artık bana diyemeyeceksiniz, diyemeyeceksiniz. Kazıkçı bakkal diyemeyeceksiniz. Eyvallah Gürbey, çok sağ ol bebeğim benim, çok sağ ol cansın. Seviyorum seni. Ee, Twitch'e daha fazla düşeriz tabii. Üstüne daha fazla düşeceğiz ama zaten daha fazla çok düşüyordum ben zaten Twitch'in üzerine arkadaşlar. Aynen R P göremeyeceksiniz bundan sonra. Böyle hani size kasada şu anda kaç para var gibi. <laughs> Çok gözlerim doldu. Kasada kaç para var diye şeyler göremeyeceğiz. Sonrasında e, dükkan açılışları. En basitinden şu intro. Bu int- şu introya bakar mısınız arkadaşlar? Şu introya bakar mısın abi be? Aga be, aga be. Yaklaşık on aydır bu introyu kullanıyorum. Yaklaşık on aydır bu introyu kullanıyorum abi. Ee, belki bu intro ile böyle nadire yayınlar açarız arkadaşlar. Neye son? İşte bakkal yayınları bitti dostlar. Bundan sonra bakkal yayınları yok. Yarın son kez yapacağım. Bir daha da bakkal yayını olmayacak.
Lan ne oldu anlatsana. Söyle. Anlattım ya işte. Bakkal yayın yok diyorum ya işte. Bakkala ne oldu? Ne olmuş? Kafe açalım kafe. Yok yani kafesi. Arkadaşlar girişeceğim iş muhtemelen elektronik ticaret. E-ticaret üzerine girişeceğiz. Sonuçta marketleri bu kadar zorlayan, marketleri e, zarar etmesini sağlayan teknoloji. Yani teknoloji tabii de gelişecek. İşte bu e, internetteki bazı uygulamalar. Sonrasında büyük marketlerin işte Migros olsun, A yüz bir olsun, bu marketlerin hepsinin internetten alışveriş yapmaları. Yok arama arama Tutku sağ ol. Can, canımsın. Ben de bunu bir yayın açayım dedim şimdi. Zaten uyanmıştım. Hani gece yayın aç, zaten açacaktım bugün. Bunu yani bu haberi de size vermek istedim. İflas mı ettiniz? Ya iflas değil, bir bakkal zarar ediyor arkadaşlar. İflas değil. Ee, ama bakkal zarar ediyor arkadaşlar. Drop olmasının sebebi... Drop var mı şu anda yayında? Bakkal yok niye la? İşte bugün bakkalın... Yani bitti arkadaşlar. Bakkal, bakkal bundan sonra bitti. Aslında e, bitti denilebilir mi? Bilmiyorum. <clears throat> O sabah saat sekiz buçukta dokuz buçuklarda yayınlar açıyorduk ya arkadaşlar artık. Muhtemelen <laughs> yani uyanamam bundan sonra saat sekiz buçuk dokuzlarda. Bakkalı unutun aynen. Bakkalı sat, evet bakkal satıldı. Gel sen de kafe açalım ben de oynatayım. Yok kafe işi sakat abi. Kafe işi sakat. Ben daha önce kafede işletmiştim da. Biliyorum çünkü. Abi bizim disk videosunu izle kendine gel. Yok oğlum ya. Ne oldu abi, var mı yardım? Yok yok kardeşim, yardım, yardım edecek bir şey yok. Mavi bakkal satıldı. Yani <laughs> yardım edecek tek şey şu anda arkadaşlar ee, motive etmek. Sohbet muhabbet etmek, sohbetime eşlik etmek yani başka bir şey değil. Abi yeşil ekrana bakkal yap. O kadar çok isterdim ki. Arkadaşlar on bir ay boyunca bakkalda iyi zamanlar geçirdik. Kötü zamanlar geçirdik. Bağırdık, çağırdık, rahat rahat böyle her türlü yayınlar yaptık orada. Böyle işte toksik oyunlar, masaya böyle yumruklar vurduk, müşterilere dalga geçtik. Telefon R P S yaptık. Abi e, aynen, evet evet, hı hı, evet aynen abi. Onu kaça okuttum gibisinden e, böyle R P'ler yaptık. Ve şu anda bakkal yok. O sevdiğiniz bakkal arkadaşlar artık gitti. Bunu söylemek istiyorum. Bunun haberini size vermek istiyorum dostlar. Ee, gerçekten ben bir üzüldüm ama mutlu oldum. Bilemiyorum yani. Sadece yayınlar için çok üzüldüm, anladın mı? Sadece yayınlarda e, bir içerikti sonuçta bizim için bu. Hani market içeriği. Twitch'te tekti. Bu bir içerikti. Ama ama size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bazı içerikler yapacağız, ekleyeceğiz. Ticaret üzerine. <clears throat> Yani e, haftada bundan sonra bir iki sefer, bir ya da iki sefer arkadaşlar telefon yayınları gelecek.
Bu telefon yayınlarında esnaf ziyaretleri olacak. Artık hani bizim bu benim istediğim bir seri vardı ya, hani esnaf ziyaretleri serisi vardı ya dostlar. Her hafta bir dükkana gideceğiz. Orada iki saat civarında falan bir yayın yaparız. Ben daha mutlu oldum vallahi. <laughs> Eyvallah Ecem. Eyvallah, çok sağ ol. Bir de hani e, iyi yönden bakıyorum işte bazı sayfalar, bazı Twitch yayıncıları e, beni küçük küçük, bizi çok küçük görüyorlardı. Hani e, alt tarafı bakkal, alt tarafı market gibisinden. Ya da hani MedyaLab balonu şişmesinin sebebi bakkal gibisinden bir söylenti vardı arkadaşlar. Bunu da e, inşallah kırarız. Sen bizim gönlümüzün bakkalcısın Mesul'e üzülme. Eyvallah eyvallah Nazo'cu, çok sağ ol kardeşim benim. Abi Kemal dükkana gelmeden kapadın ya. Vallahi aynen öyle ya. Ama Kemal gelecek olursa ben ona özel bir içerik yapacağım. Kemal için ben ona özel içerik yaparım. Onun için e, bakkal için bir, bir şey de hallederim ben onu. Ve dün Kemal'in hani şey demesi, e, bu adam yayınlara başladığında bir bak tekel bayi bakkal aldı, şimdi de alışveriş merkezi işletiyor. Alışveriş merkezi almış demesi, bu kadar dün bunu bilmeden söylemesi çok ironidir gerçekten. Ay annem ya. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra sakız alamayacaksınız. Ee, çocuklara çikolata hediye et. Gelmeyecek. Tamam mı? Abi özel olmazsa niye kapandı? Çünkü dükkan kar etmiyordu arkadaşlar. Dükkan kar etmiyordu. Ee, lütfen yarın herkes şey yapsın. Lütfen yarın herkes yayına gelsin. Çikolatasını, sakızlarını versin. Ya biliyorum canım Kemal kötü demedi de işte hani kalbi temizmiş, anladın mı? Yarın arkadaşlar lütfen yayına gelin, tamam, son, son bakkal yayınına. Ve incinmişsin dedi. <laughs> Ama harbiden bir garip oldum yani. Üzüldüm, anladın mı? Oğlum on bir aydır orada yayın yapıyoruz. MedyaLab kanalının büyümesinin sebebi bu yani. MedyaLab kanalı orada büyüdü abi. Anladın mı? Yani partnerlik, Discord partnerliği, e, Noobstar, e, bunların hepsini arkadaşlar sizler sayesinde gittik. Sizler sayesinde nasıl oluyor? İzleyici açısından işte. Sponsorlar. Bakalım bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz. Abi doğru doğru ben seni bakkal yayınında tanıdım ilk. Sen adamsın. Eyvallah. Oğlum herkes öyle. Benim markette görüp de dikkatini çeken şu anda kimler var? Şu an kimler markette görüp de e, ilk defa beni, beni keşf, yani beni gördü ilk defa. Bir daha sakız alamayacaksam <laughs> Ben, herkes ben diyor baksana. Aha burada chat var. Ben, ben ne oldu MedyaLab niye son? İşte bakkal satıldı arkadaşlar. Moderatör arkadaşlar, yayının ismini bakkal satıldı olarak değiştirir misiniz? Bakkalı şimdi nasıl sattığımızı size anlatacağım. Hani belki de ara ara yine belki, belki ilerleyen vakitlerde, belki iki üç ay, belki beş ay sonrasında e, <laughs> eminim var şu an annem ağlıyor ha. Eminim şu an annem ağlıyor. <laughs> Bağış atın bakkal alıyoruz. Neden ağlasın ki? Abi bakkal çünkü anladın mı? Bakkal oluyor yani şimdi. Şaka değil, şaka değil, gerçek. Abi üzülme. Ee, kaç liraya sattın? Arkadaşlar satma şimdi şöyle oldu, bakkal satması. Ee, yani aslında bunu nasıl söyleyeyim bilmiyorum ama yani ee, bakkal hala bizim üstümüze, tamam mı? Hani bir eleman almıştık ya dükkana. O adama bakkalı kiraladık dostlar aslında. Aylık olarak, tamam mı? Ama tabii ben bundan sonra dükkana gitmeyeceğim. Hiç gitmeyeceğim. Hiçbir şeyine karışmayacağım. Hiçbir şey yok yani. Şakadan şaka gül diye bakkalın adı neydi abi? <laughs> Olmaz, onu söylemek olmaz canım. Abi sanal bakkal açalım ortak olsun. <laughs> Kira desene ya. Devren kiralık mı? Aynen. Abi biz seni e, bakkal olarak sevdik. Keşke satmasaydın. Keşke devam etseydin. Ama işte edemiyorsun ki abicim. Yani bakkal zarar ettiği için arkadaşlar bir anlamı yok yani bunun. Sonuçta burası ticarethane. Yani oradan bir gelir elde etmemiz gerekiyor. Anladınız mı dostlar? Ee, ve benim sadece dükkana günlük, yani o, o tarafa günlük iki sefer gidip geliniyor. Ee, araba günlük beş lira yakıyor. Sadece gidiş git, git gel on lira yakar. Günlük yirmi lira sadece bakkala git gel, anladın mı? Artı bakkalın kirası, kiraya zam geliyor. Elektriğe, her şeye zam geliyor. Ee, vergiler, her şey derken ee, her şey gidiyor. Kar yok beyler. Aynen. Kar yok. Bundan sonra ev yayınları. Çoğunlukta geliri Twitch düzeltmiyor muydu? Ya Twitch düzeltiyordu ama e, şöyle söyleyeyim, Twitch'ten kazandığım parayı ben Twitch'e, yani sosyal medyaya yatırım yapmak istiyorum. Anladınız mı? Yani bu Twitch'ten kazandığım para ayrı. Hani bunu her zaman söylüyorum ya ben size. Dükkanın gelirinin hesabı ayrı. Evin gelirinin hesabı ayrı. Öyle yani. Ezele kadar MedyaLab. Eyvallah cansın kardeşim. Yıllar geçtikçe bakkal falan kazanmaz bence abi. Aynen dediğin gibi kardeşim. Tam dediğin gibi. Bakkal satıldı mı? Evet. Bakkal satıldı arkadaşlar.
Kes ulan bakkal açacaksın. Açmayacağız. E, ama şöyle size şunun sözünü vereyim. Bundan sonra her hafta e, her hafta olmasa bile iki haftaya bir, hani benim ilk zamandan beri hani düşündüğüm bir içerik vardı ya dostlar. Size bunu çok kez söyledim. Hani bu hafta bir kasaba gittin. Bu hafta bir bakkala gittin. Bu hafta pazarcının yanına gittin. Ee, onlarla beraber arkadaşlar bir yani hani YouTube'da görüyorsunuz ya mesela bir günlüğüne bakkal oldum. Bir günlüğüne işte e, pazarcı oldum. Bir günlüğüne bir günlüğüne çiftçi oldum. Gibisinden videolar var ya dostlar. E, günlük şey yayınları, yani haftalık şey yayınları gelecek. Belki, belki iki haftaya bir. Şu oldum bu oldum gibisinden yayınlar gelecek dostlar. Haberiniz olsun. Ya ben de R P yapmak istiyorum. Yap. Çok üzgünüm ama hayırlısı. Annem ya. Anne biz şeyleri kullanma. Sadakat puanlarını kullanma. Yarın kullanırsın. Yarın son kez çocuklara böyle şey veririz, olur mu? Çikolata. Oğlum çok duygulandım ya. Harbi çok duygulandım. Abi şuna bakar mısın be? Şu introyu izleyelim mi be? Introyu izleyelim mi arkadaşlar? Beraber ilk defa bunu da yapıyorum şu ana kadar. Intromuzu bir beraber izleyelim mi dostlar? Yayın başlangıç introsu. Yok şarkı vermeyelim ya. Böyle böyle sadece kuru kuruya bunu izleyelim, olur mu? Meşhur meşhur müziği aç. Dur lan açalım doğru ya. Yayın başlangıç şeyimiz bu arkadaşlar bizim. Intromuz. Ee, dört Şubat'ta başladığımız e, bakkalda yayın silsilesi yarın son bulacak. Haberiniz olsun. Çok güzel günler geçirdik oğlum burada ya. Harbi çok güzel günler geçirdik yani burada. Niye sattın kral? Dediğim gibi abi dükkan kâr etmiyordu arkadaşlar. Aynen her şeyin hayırlısı, tam dediğin gibi Harun. Tam dediğin gibi her şeyin hayırlısı. Allah hakkımızda her şey konusunda hakkı hayırlı ona versin ya. Niye bitiyor inanmıyorum. Neden satıldı? Dediğim gibi kâr etmiyor dükkan. iki bin yirmi bir kötü başladı. Ya senin canını yerim eyvallah. İnanmıyorum. Neden satıldı? Dostlar yarınki yayına lütfen katılsın tamam mı? Herkes katılsın tamam mı? Çünkü motivasyona ihtiyacım var. Zaten çok uzun sürmüyor. Bir saat falan sürecek. Mesajımı bir oku ya. Ne yazmıştın? Görmedim ki. Bu, e, bu eve te- tek mi çıktı hacım? Yok tek değil. Alemle yaşıyorum şu anda. altı K iyi para.
Bakkal is dead. Bakkal F. Bakkala bir seri bir F alabilir miyiz ya? Şu bakkala şöyle bir seri bir F alabilir miyiz dostlar? Şöyle serisinden böyle bir F ya da G G falan. Ondan sonra bazı emotlarımız gidecek. Bakkal emotumuz var. Biliyorsunuz. Cips K emotlarımız var. Onlar gidecek. Üf, gitmesi hatıra olur. Lan acaba ara ara bu intro bu in <laughs> sesim bitti lan. Bu intro ya. Acaba e, ara ara bu intro ile yayın yapalım, tamam mı arkadaşlar? Ara ara bu intro ile böyle yayına girelim abi. E, böyle nostaljik olsun bizim için de yani. Kaç yıldır var? altı yıldır var. altı. Ben size daha önce söylemiştim ya. Eğer bu Twitch olmasaydı ben zaten hani bakkala bırakmayı düşünüyordum. Hani bakkal yapmayı düşünmüyordum gibisinden bir düşüncem vardı ya dostlar. Hani bunu zaten daha önce söylemiştim. Belki de şu an ilk defa ilk defa bu introyu gören var mı? Bu introyu ilk defa